Ege hadi. Hadi.
İrfan! Günaydın. Sapanca'da otel ayarlandı. Siz önden gidin, ben de arkanızdan geliyorum. Ablamın bir şeyi varmış, gidip ona bakacağım Alperen'le ilgili.
Nesi varmış ya?
Ya ne olacak, para pul işleri işte. Halleder gelirim ben arkanızdan.
Bir dakika, siz kim?
Öpüyorum. Oh.
Siz...
Benim arabayla gidelim derdim ama artık arabam yok maalesef.
Bir dakika, sen nereden çıktın ya?
Yumurtadan nereden çıkacağım? Senin gibi paramın peşine düşüyorum ben de İrfan.
Ay sen gelmiyorsun İlay.
Ne demek gelmiyorsun ya? Sen mi karar veriyorsun buna? Allah Allah, benim de bu şirkette söz hakkım var. Senin ortağınım. Hatırlatırım, arz ederim, teşekkür ederim. Hadi İrfan, bakma yüzüme. Bir an İstanbul hiç bitmeyecek sandım. Şükürler olsun. Benim Suzi'yi hatırlıyorsun sen değil mi? Ne arabaydı ya. Sonra bir sürü arabam oldu da hiçbiri onun yerini tutmadı. Hatırlıyor musun? Kaş'a giderken yolda kalmıştık da kavuncu kurtarmıştı bizi. Kavuncu amca, hatırladın mı? Ay Allah'ım. Of. Sonra biz o kavuncu amcayı evine götürmüştük. Hatırlıyor musun? Adam bize yemek yedirmişti. Ne yapıyorsun? Konuşma mı diyorsun? Anlamıyorum ben. Niye açıyorsun sesi?
Sakin sakin araba kullanıp müzik dinlemek istiyorum, o kadar.
İnan ki senden başka, senden başka, senden başka hiç kimse yok içimde, kimse yok içimde.
Yüzüne bakmasam da, başımı çevirsem de, seni her gördüğümde, seni her gördüğümde. İnan ki senden başka, senden başka, senden başka hiç.
Sanat düşmanısın, sanat. Varınca uyandırır mısın beni?
Babil Madencilik için üç oda ayrılmış.
Evet, Egemen Kıvılcım da gelecek. Hatta gelmek üzeredir.
Şöyle böyle.
Alo Ege. Ege ne yaptın? Neredesin?
Ha, benim işim biraz uzadı, gelemiyorum.
Niye? Ne oldu? Yeğenine bir şey mi olmuş?
İyi iyi ablam bir konuşsun falan filan dedi işte, neyse. Anlatırım sonra. Arayayım mı ben seni?
Olur, hadi sonra görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Bu kimliğin, bu da oda kartın. Hava güzel aslında, çıkıp yürümek iyi gelebilir belki.
İyi yürü sen.
Hayır.
Akşam yemekte görüşürüz.
Görüşürüz. Kusura bakma yani böyle aynı yöne yürüyoruz ama ben seni takip etmiyorum.
Aman ne komik. Süleyman böyle yan yana iki odada kaldığımızı bilse cinnet geçirir herhalde.
Aman ne komik.
Bütün yatırımlarda risk var tabii. Ama bizimkinde bu risk çok düşük. Ayrıca yüzde on kar payını da hiçbir yerde bulamazsınız.
Şarkıcı çıkacaktı, ne oldu ya? Dernek başkanı, kandırdın getirdin bizi buralara kadar.
Ya daha ne olsun ha? Bak dansöz kıyafetini de getirdim. Birazdan ben çıkacağım sahneye.
Vay vay vay, bu nedir ya?
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba, Emre ben.
Merhaba, İlay Yücedağ. Babil Madenciliğin ortağıyım.
Ahmet.
Memnun oldum. Ee, İrfan Bey, ben gelmeden başlamışsınız anlatmaya şirketimize, aşk olsun.
Yok daha başlamadı anlatmaya. Ama sizden dinlemek isterim İlay Hanım.
Vaziyet gördüğünüz gibi yani size şu anda sektörde böyle bir kar payı sağlayabilecek herhangi başka bir yatırım daha tanımıyorum. Var mı sorusu olan?
Sizinle nasıl çalışabiliriz İlay Hanım?
Ne kadar yapabiliriz? Yani tam olarak kaça kaç veriyorsunuz?
Rakamları genel olarak İrfan Bey takip ediyor ama ön satış sözleşmesi imzalamak isterseniz buyurun imzalayalım.
Detaylara gerek yok. Protokolü birlikte bir gözden geçiririz İlay Hanım.
Evet beyler, e, İlay Hanım'ı biraz rahat bırakalım değil mi? Hanımefendi, sıkıldıysanız bara geçebiliriz.
Bilmem. Olabilir aslında. Hay hay.
Buyurun.
Siz geçin, ben hemen geliyorum. Buyurun. İrfan Bey, ön satış sözleşmesi alabilir miyim birkaç tane?
Eğer biraz daha uzatırsan bu adamların elinden kurtulamayacaksın. Yeter hadi.
Merak etmeyin, ben başımın çaresine bakarım.
Evet evet. Elli ülkenin üzerinde İhracat.
Keşke daha önce tanışsaymışız. Bütün partileri kaçırmışız ya.
Merak etmeyin, biz yine yaparız parti. Parti bizim işimiz oldu artık. <laughs> Gelirsiniz.
İlay Hanım, beyefendilerle bu akşamlık işimiz bittiğine göre kendilerini yalnız bırakabiliriz.
Aa İrfan, ya oturuyorduk da.
İrfan Bey siz de buyurun. Ay, yoksa arzu ediyorsanız siz dinlenin.
İlay yeteri kadar şovunu yaptın. Hadi artık yeter.
Pardon bir saniye. <clears throat> Ee, sen eğlenmiyorsun diye ben niye kötü vakit geçiriyorum? Ben onu anlamadım ki.
İlay lütfen.
Ay sen kim oluyorsun da bana karışıyorsun? Yani biriniz bitiyorsunuz, biriniz başlıyorsunuz. Ha, hayır.
Sen burada benim şirketimi temsilen bulunuyorsun. Gayet de karışırım. Hadi. <clears throat> Al çantanı.
Ee, biraz ayıp oluyor herhalde ha? İlay Hanım kalmak istiyorlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Beyler iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kusura bakmayın, iyi akşamlar. İyi akşamlar.